Do you know what the Bechdel test is? The what?
Ekranı tıklar mısın bir kere?
Ancak Morty Rick'in ne
Efendim?
Teşekkürler. Ha, ekranı tıklar mısın
Tamam.
dediğini anlamıyor.
demiştim. Teşekkürler.
A formula for measuring female agency in a story proposed by lesbian cartoonist Allison. What?
Rick'in dediği gibi Bechdel testi bir filmde veya bir dizide kadın karakterlerin önemini ölçmek için kullanılıyor.
Two women. They both have to have names and talk to each other about something. Rick! Other than a man.
Yazar Alison Bechdel'in bulduğu bu testi geçmek için bir filmde isimleri belli olan en az iki kadın karakter bulunması ve bu karakterlerin erkekler dışında bir şey konuşması gerekiyor. Kısacası bu
Kamera mı? Ha, siz göremiyor musunuz altyazı? Şöyle aldım.
Yazar Alison Bechdel'in bulduğu bu testi geçmek için bir filmde isimleri belli olan en az iki kadın karakter bulunması ve bu karakterlerin erkekler dışında bir şey konuşması gerekiyor. Kısacası bu testi geçmesi oldukça basit. Hemen hemen her filmde ismi
Oğlum aga geçsek mi bu sıktı diyorsun. Adam daha bahsettiği konunun ne olduğunu anlatmadı ya. Bu kadar önyargılı olmayın. Biraz meraklı olun lan. Meraklı olmak güzel bir şey. Valla beraber bir şey öğreniyoruz işte.
belli olan ve aralarında
Biliyor muydun daha önce Bechdel testini? Yarın öbür gün ortamlarda satarsın belki bu bilgiyi ya.
Valla ben bilmiyordum.
bir erkek dışında bir şey konuşan en az iki kadın karakter vardır demek isterdim ama diyemiyorum.
Hani anladım, merak etmiyorsun, bari ortamlarda satmak için falan öğren yani.
Çünkü bu testi geçemeyen bir sürü film var. Harry Potter ve Ateş Kadehi, Avatar, Social Network, Avengers ve Yüzüklerin Efendisi filmleri testi geçemeyen filmlerden sadece birkaçı. Merak ettiğiniz her filmi Google'da aratıp testi geçip geçmediğine bakabilirsiniz. Hatta internette bununla ilgili tartışmalar da dönüyor. Örneğin Harry Potter ve Ölüm Yadigarları bölüm ikinin testi geçip geçmediği tam bir muamma. Filmde iki kadın karakterin konuştuğu toplam üç sahne var. Ancak bunların hiçbirinde diğer kadın karakter cevap vermiyor.
Yes, but Luna, it's lost. For centuries now.
Oha oğlum çok garip.
Bazı insanlar karakterlerin cevap vermemesi önemli değil derken bazıları ise cevap olmadığı için bir diyaloğun gerçekleşmediğini, bu sebeple de filmin testi geçemediğini söylüyor.
Yok.
I've always wanted to use that spell.
Not my daughter, you.
Burada esas sorulması gereken soruysa şu: bu kadar abartmaya gerek var mı? Evet, gerçekten de filmlerde kadın karakterlere önem verilmiyor. Bechdel testinin çıkma sebebi de bu durumu daha görünür bir hale getirmek. Ancak insanlar filmde kadınların nasıl işlendiğini tartışmak yerine Harry Potter sekizin testi geçip geçmediğini konuşuyorlar. Bu arada bu test önemli bir konuya parmak bassa da testi geçen ve kadınları çok kötü işleyen bir sürü film var. Testi geçemeyip kadın karakterleri iyi anlatan filmler de mevcut. Rick and Morty'nin Bechdel
Bir şey söyleyeceğim. Bu test o kadar geçerli bir test de değil ya. Yani Bilmiyorum ama bu kadar fazla filmde iki tane ismi belli kadın karakterin birbirleriyle erkekler üzerinde olmayan bir konuşma yapmaması garipmiş. Bu cümle de bayağı uzun oldu ama anlatmak istediğimi anlattığını anladınız herhalde.
Ama tek de anlattın.
Testini kullanmasının sebebi hem testle dalga geçmek hem de genelde Rick and Morty bu teste uymadığı için kendilerini eleştirmek. Dizinin bu konuyu anlattığı ve harika referanslar içeren altıncı bölümünün detaylı analizi için şu videoyu izleyebilirsiniz. Şimdi biz kadın karakterlerin filmlerde nasıl işlendiğini konuşmaya devam edelim. Film sektörü erkekler tarafından domine edildiği için şu ana kadar vizyona girmiş çoğu film erkekleri anlatıyor. Popüler iki bin filmde kadın karakterlerle erkek karakterlerin diyalogları karşılaştırıldığında böyle bir tablo görüyoruz. Eski Disney filmlerinde karakterlerin diyalogları karşılaştırıldığında böyle bir
Merak ettim.
Kafalar karışık. Bu testte kaldı.
Vay be. yüzde yüz erkeklerin konuştuğu şeye bak, film sayısına bak. yüzde yüz! Bir tane bile kadın konuşmuyor filmde ve dünyadaki en çok oran yüzde yüzde mi?
Godfather olabilir mi?
Vay amık ya.
Çok enteresan lan.
Savaşlı mavaşlı bir filme.
bir tablo görüyoruz. Eski Disney filmlerinde ana karakter kadın olduğunda bile filmin genelinde erkek karakterler daha çok diyaloğa sahip oluyor. Tabii bu erkeklerin kadın karakterleri iyi yazamadığı anlamına gelmiyor. Wonder Woman'ın ilk filmi bir erkek tarafından yazılmıştı ve karakteri çok iyi işliyordu. İkinci filmse bir kadın tarafından yazıldı ve ilk filme göre Wonder Woman çok daha kötü işlendi. Kötü karakter Cheetah'ın neredeyse tek motivasyonu Wonder Woman'ın güzelliğini kıskanmasıydı. Erkekler iyi karakter yazabilse de tüm sektörün erkekler tarafından domine edilmesinin getirdiği büyük eksiler var. Gone Girl filmini izlediyseniz Amy karakterinin cool kadınlar hakkındaki yorumlarını görmüşsünüzdür.
Men always use that, don't they, as their defining compliment. She's a cool girl.
Havalı kadın olarak adlandırılan bu kadın karakterler erkeklerin beklentilerini karşılamak için normalde olmadıkları biri gibi davranıyor.
Cool girl is fun. Cool girl never gets angry at her man.
Örneğin sırf bir erkek bira içip hamburger yiyor diye onlar da aynı şeyleri yapıyor.
I drank canned beer watching Adam Sandler movies.
Tabii ki normalde bir kadın bu tür şeylere ilgi duyabilir. Ancak havalı kadınlar olarak adlandırılan bu grup bunu sadece erkeklere uyum sağlamak, onlara iyi gözükmek için yapıyor.
Doğru aslında bu arada. Harbiden detayına bakınca.
Transformers filminde Megan Fox'un arabadan anlaması veya bir kadının durup dururken on yedi tavuk kanat yemesi ve herkese hiç kilo almadığını söylemesi de bu türün en büyük örneklerinden olabilir.
Can hoş geldin.
Cool girl is fun.
Cool girl never gets angry at her man.
Havalı kadınların en önemli özelliği ise her zaman güzel olmaları. Bu kadınlar güzel değilse havalı değil, ezik kadın tiplemesine dönüşüyorlar. Filmlerde bu tür karakterlerin olmasının sebebi senaryoların çoğunun erkekler tarafından yazılması. Erkekler kadın karakterlere hayallerindeki kadınların sevdikleri özelliklerini verip gerçek olmayan şeyler yazıyorlar. İşin esas kötü yanı ise bir sürü kadının filmlerdeki
Aman tamam, buraya geçelim.
erkekler salaklık yaparken akıllı ve sorumlu davranan kadın tiplemesi. Buna Hermione'ye örnek verebilirim. Dostlar, filmlerde Hermione mükemmel bir karakter. Dostumuz güzel, eğlenceli, cesaretli ve akıllı bir insan. Kitaplarda ise Hermione daha problemli biri ve
Aç yolu çete ban yazmam lazım.
herkesin arkadaş olmak isteyeceği bir kişi değil. Hatırlayacak olursanız üçüncü filmde Hermione arkadaşlarını koruyup şu cümleyi söylüyor.
If you want to kill Harry, you'll have to kill us too.
Ancak kitaplarda bunu söyleyen kişi Ron. Filmi uyarlayan Steve Kloves, Ron'un bu cesaret anını Hermione'ye vermiş. İkinci filmde de Malfoy Hermione'ye bulanık dedikten sonra kelimenin anlamını Harry'e açıklayan kişi Hermione oluyor. Kitapta bunu açıklayan kişi Ron'ken filmde dostumuz sadece susmakla yetiniyor. Filmlerdeki Ron ve kitaplardaki Ron da bir hayli farklı. Kitaplarda cesaretli ve kişilikli olan Ron, filmlerde daha çok espri malzemesi olarak kullanılıyor. Hermione ise bu şapşal adamın yanında bir anne gibi sorumlu davranması gereken akıllı kadın karakter olarak konumlandırılıyor.
Tabii canım.
Lucky Hermione pays attention in Herbology.
Neden mi böyle? Kötü
Hatta filmde direkt şey yani, Hermione olmasa bu üçlü boku yer vibe'ı var tamamen hatta. Hatta Ron olmasa hiçbir şey fark etmez vibe'ı da var. Halbuki kitaplarda Ron gerçekten lüzumlu bir karakter bu üçlü için.
yazarlar iyi bir kadın karakter yaratmak
Satrançta işe yarıyor ama.
Zaten o da ilk film. İlk filmden herhalde bozmayalım kitabı demişler. Sonra yok etmişler.
yerine mükemmel ve eksiksiz bir karakter yazıyorlar. Bu bazen kadınlara iyi bir örnek olmak yerine onlar için gerçekleştirilmesi zor bir rol modeli yaratıyor. Erkekler şapşal davranıp salak olabilir ama kadınlar her zaman sorumlu davranmalıdır. Son zamanlarda en çok sinir olduğum şeylerden biri ise kadınların filmlerin reklamı için kullanılması. Bunun en büyük örneği Hayalet Avcıları ve Charlie'nin Melekleri filmlerinde yaşandı. Bir bölümü İstanbul'da geçen Charlie'nin Melekleri filmi gerçekten de iyi değildi. Filmin yönetmeni
Gerçekten iyi değildi bu arada. Bir şey söyleyeceğim. Bu film bu arada Türkiye'de, sadece Türkiye'de çekildiği için bayağı bir insan bu filmi normalde izlemeyecek olması halinde normalde izlemeyeceğine gidip izledi. Ama gerçekten çok kötüydü ya. Ben çok üzülmüştüm bu filmi izlediğimde.
ise daha önce şu filmleri yönetmiş yönetmen ve oyuncu Elizabeth Banks'ti.
Of.
Banks sanırım filminin kötü olacağını ve az gişe yapacağını biliyordu. Çünkü kendisi film vizyona girmeden önce şu sözleri söyledi. İnsanların bu filme bilet alması gerekiyor. Bu filmin para kazanması gerekiyor. Yoksa Hollywood yapımcıları seyircilerin erkekler başrol olmadığı zaman aksiyon filmi izlemeyi sevmediklerini düşünecek. Yönetmen Wonder Woman iki ve Kaptan Marvel'ın gişede başarılı olmasını da bu filmlerin erkek türü filmler olmasına bağlamıştı. Şirketlerin kar etmek için çıkardıkları gişe filmlerinin sadece reklam yapmak adına bu kadar önemli gösterilmeleri çok üzücü. Bu tarz yorumlar insanların gerçek problemi görmesini engelliyor. Sektörde gerçekten de çok az kadın yazar ve yönetmen var. Bir şekilde yer edinmiş kadın yönetmen
Harbiden ama sinemada çok garip bir algı var ya. Sinemada da var şey yani, cinsiyetçilik. Ama bizim beyinlerimize de işlenmiş mesela. Gerçekten bizim beyinlerimize de işlenmiş. Hani şu filmin şu filmin başrolü bizim beyinlerimize işlenmesi mesela bende şöyle canlanıyor aklımda.
Maraz Ali.
Hani benim böyle kız arkadaşlarımdan falan şey duyduğumu hatırlıyorum. Ulan bu filmin başrolü ne kadar yakışıklı ya. Gidelim şu filmi izleyelim falan duyduğumu hatırlıyorum. Ama mesela bizim çocuklardan hiçbir zaman şey duyduğumu hatırlamıyorum. Ulan bu filmdeki başroldeki karakter çok güzel, gidelim bu filmi izleyelim. Yani böyle bir şey. Ama ama bu bizim beynimize ne kadar kötü bir şekilde kötü bir şeyin işlendiğini gösteriyor, anladın mı?
Lucy?
Yani lüzumsuz harbiden.
Lucy, Lucy öyle değil ki ama.
Üzücü.
Lucy iyi.
Ha. Nasıl, ne alakası var Lucy ile şu an benim söylediğim şeyin?
E tam başroldeki kadın iyi diye herkes izlemiyor mu çoğunluğunu? Bir konusuyla beraber.
Yo,
Ne alaka
Yo, ben biliyorum ki.
Konusu çok iyi oğlum.
canım?
Konusu bayağı iyi.
Scarlett yüzünden mi izledik biz Lucy'yi? Bu arada Lucy kötü bir film.
Konusu mükemmel.
Lucy nesi mükemmel oğlum? Kadın sonunda yüz yirmi sekiz gigabayt U S B'ye dönüştü.
Ya aynen bitmesi garip.
Aynen.
Bitmesi çok garip. Bitişi.
Yani sonu sonu bağlanamayan hiçbir şey bence güzel değildir bu arada ya. Yani o bir filmin sonunda vurucu bir şey yoksa sarmıyor beni.
Aynen sonu bağlanmadı.
yönetmenler bu şekilde konuşunca insanlar sanki tüm kadınlar böyleymiş gibi kötü tepkiler verebiliyor.
Kolpaçino.
What does it mean to be a woman in film? It means it's really hard. Uh, and if you're a woman of color, then it's really, really hard.
Kaptan Marvel da vizyona girdiğinde dünyayı değiştirecek bir feminist olay olarak sunulmuştu. Wonder Woman daha yeni çıkmış
Arkadaşlar hani hep iki gigabayt, dört gigabayt, sekiz gigabayt, on altı gigabayt, otuz iki gigabayt, altmış dört gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt, hani iki ve üstleri olarak gider ya. Onunla <laughs> yani bir gönderme yapmamıştım aslında.
olmasına rağmen tüm siteler Kaptan Marvel dünyanın ilk kadın filmi gibi davranmış. Bir grup insan filme erişimi olmayan küçük kızlar Kaptan Marvel'ı izleyebilsin diye para toplamıştı. Evet, dünyanın en büyük şirketlerinden Disney daha çok para kazansın diye insanlar yardım parası topladı. Bana en garip gelen şey ise Ghostbusters'ın yeni yapım filminde yaşananlar oldu. Sadece kadınlarla çekilen yeniden yapımın ilk fragmanı çıktıktan sonra YouTube'da en çok dislike alan fragman oldu.
Neden?
Filmin yapımcı şirketi
Ama bir şey söyleyeceğim. Ghostbusters'ın eski filmlerinden sonra beklentiyle alakalı olarak olan bir şeydi o. Yani Tamamen kadınlarla falan bir şey çekmek gayet güzel bir fikir ama sen bunu daha önceden böyle olmayan bir filmin devam filminde yapmaya çalışırsan e o zaman izleyicinin beklentisini başka bir şekilde karşılamış olursun.
Sony bu olayı reklam olarak kullanmaya karar verdi ve filmin tanıtımını fragmana gelen seksist yorumlar üstünden yaptı. Buna göre seksist erkekler kadınların film yapmasını istemediği için fragmana iğrenç yorumlar yazıyorlardı. İnsanlar bu salak erkeklere karşı gelmeli ve bu filmi hemen izlemeliydi. Bu taktik yine çok saçmaydı. Videonun izlenme sayısıyla seksist yorumların oranı alındığında yorumların sadece yüzde sıfır nokta sıfır sekizinin seksist olduğunu görüyorduk. Yani yine stüdyo saçma bir olayı filmin reklamı için kullanıyordu. Bu işi daha da garip yapan bir olay var. Ghostbusters fragmanına normal bir şekilde filmin iyi gözükmediğini yazan birçok insan daha sonra yorumunun silindiğini fark etti. Yani filmin yapımcı şirketi Sony insanları olduğundan daha kötü göstermeye çalıştı. Bu konuları konuşmuşken Oscar törenlerini düzenleyen akademinin geçtiğimiz aylarda duyurduğu kurallara da bakalım.
on bir moderatör koymuş.
Bir film Oscar'da en iyi film kategorisine aday olabilmek istiyorsa artık yeni yükümlülükleri yerine getirmesi gerekiyor.
Joker.
Bu kurallarda filmlerde ve setlerde insan çeşitliliğini arttırmayı amaçlıyor. Yeni kurallara göre bir film Oscar'a aday olabilmek için dört ana yükümlülükten en az ikisini karşılamalı. Yükümlülüklerin biri şöyle. bir. Filmin başrol oyuncusu veya yardımcı oyunculardan biri genelde filmlerde temsil edilmeyen grup veya ırktan olmalı. iki. Filmin yan karakterlerinin en az yüzde otuzu temsil edilmeyen grup veya ırktan olmalı. üç. Film temsil edilmeyen bir grubun veya ırkın hikayesini anlatmalı. Bunların hepsine değinmeyeceğim ama zaten tahmin edebileceğiniz gibi
Bu arada ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Oscar'a aday olma şartıymış bunlar. Dördünden ikisini karşılamak gerekiyormuş.
Tamam
çoğu benzer
Allah Allah.
karşıla.
konulara değiniyor. Evet, bu konu hakkında bir sürü insan farklı görüşlere sahip. Bazı insanlar bu kuralların çok geçerli olmayacağını, çünkü istenen dört yükümlülükten ikisini çoğu filmin zaten karşıladığını söylüyor. Bazı insanlar da filmlerde çeşitliliğin zorla değil, insanların bilinçli bir şekilde yaptığı bir değişiklik olmasını temenni ediyor. Bense herkesin
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunun içinden her türlü çıkabilirsin ki.
Evet.
Yani mesela sallıyorum. Yani biri, biri olur senin ana karakterin, tamam mı? Veya yardımcı karakterin. Mesela sallıyorum, hiçbir temsil edilmeyen grubu temsil etmiyordur. Sen de dersin ki abi ben işte şey burada asosyal bir kitleyi temsil ettiriyorum diyorsun mesela, sallıyorum, anladın mı? Bu da temsil edilmeyen bir grup. Yani hangi grup ama, anladın mı? Temsil edilmeyen ırk falan da dememişler. Direkt grup demişler zaten. Sürekli içinden çıkılabilir şeyler yapıyorlar. Yani içinden...
Yani adam diyecek bana göre bu.
E tabii canım.
Yönetime bir video atın.
Çok rahat bir şekilde çıkılabilir bu işin içinden.
Doğru söylüyorsun Dayko.
Evet doğru.
Evet. Bu arada ee...
Evet.